Tebe'de sağlık ve huzur içinde yaşarken her şey bir kehanetle dağılıp gitmişti. Kral Laios ve Kraliçe Jokaste'nin bir oğulları olacak ve büyüdüğünde babasını öldürüp annesiyle evlenecekti. Bu korkunç bir kehanetti. Oedipus ismi verilen bu kehanet çocuğunun ölmesi için ıssız bir ormana terk edilmesi gerekiyordu. Fakat bunun yerine vicdanlı bir çoban tarafından alınıp uzak ve başka bir krallığa götürüldü. Yaşanan ve tanrıların sinirlenmesine sebep olan bu durum yüzünden Tebe, aslan başlı ve insan vücutlu bir canavar olan Sphinx ile cezalandırıldı. Tebe krallığının hemen girişinde nöbet tutan bu vahşi yaratık gelenlere bir bilmece soruyor ve bilmeyenleri öldürüp parçalara ayırıyordu. Yıllar yılları kovaladı ve Oedipus büyüyüp Tebe'ye doğru yola çıktı. Yolda tesadüf eseri yaşlı bir adamla karşılaştı. Lakin bu adamla karşılıklı sert sözler söyleyip atışarak aniden birbirlerine kılıç çektiler. Yapılan kavganın neticesinde Oedipus yaşlı adamı oracıkta öldürdü. Yoluna devam eden Oedipus, Tebe'ye geldiğinde karşısında vahşi yaratık Sphinx'i buldu. Sphinx, Oedipus'a herkese sorduğu bilmeceyi sorarak cevabını veremediği takdirde kendisini öldüreceğini söyledi. Soru şuydu. Sabah dört ayak üzerinde, öğlen iki ayak üzerinde, akşam üç ayak üzerinde yürüyen canlı nedir? Oedipus hiç düşünmeden bilmecenin cevabını vererek insan dedi ve ardından cevabını açıkladı. Bebekken dört ayak üzerinde emekleriz. Yetişkin olduğumuzda iki ayak üzerinde yürürüz. Yaşlandığımızda ise üç ayak üzerinde yani baston yardımıyla yürümeye çabalarız. Cevabı duyan Sphinx oldukça şaşırdı. Zira o güne kadar dışarıdan gelen hiçbir yabancı bu bilmeceyi çözememişti. Sphinx'in bu şaşkınlığından yararlanan Oedipus kılıcını çekerek Sphinx'in oracıkta kafasını kesip öldürdü. Böylesi bir dertten kurtulan Tebe halkı Oedipus'u alkışlayıp üzerine çiçekler atarak karşıladı. Yıllarca Sphinx yüzünden bitik bir yer haline gelen Tebe artık eskisi gibi müreffeh bir bölge haline gelecekti. Yaptıkları ve halkın da desteğiyle Oedipus Tebe'ye kral oldu. Dolayısıyla kral olabilmek için de bir kraliçeyle evlenmesi gerekiyordu. Zaman geçti. Bu süre zarfında Oedipus ve kraliçe Jokaste'nin iki güzel kızı oldu. Antigon ve İsmene. Böylece her şey iyiye gidiyordu. Ama önceki kehanet yüzünden tanrıların gazabı yeniden ortaya çıktı.
Tebe halkı vebadan kırılmaktadır. Kral Oedipus veba denen bu illetten nasıl ve ne zaman kurtulacaklarını öğrenmek için Apollon tapınağına gider. Burada bulunan rahip ona bir önceki kralın katilinin bulunması ile cevabını verir. Kral Oedipus her yere haber salarak herkesin bu gerçeği araştırıp bulması için talimatlar verir. Yine bir gün Kral Oedipus bu araştırmalar devam ederken kör bir rahip olan Tiresias ile karşılaşır. Rahip Oedipus'a kralı yani babası Laos'u öldüren kişinin kendisi olduğunu ve geçmişte söylenen kehaneti yerine getirdiğini anlatır. Oedipus önce bu yaşlı kör rahibin söylediklerine inanmak istemez. Fakat kehanetin gerçekliğini öğrendiğinde beyninden vurulmuşa döner. Kraliçe Jocaste yani Oedipus'un karısı ve aynı zamanda öz annesi bu kehaneti duyar duymaz reddeder. Fakat sonra yıllar önce duyduğu başka bir kehanet olan ve kendi doğurduğu oğlu Oedipus'un öldürülmesine neden olan kehaneti hatırlar. Daha önceden de değindiğim gibi araştırmalar sonucunda Oedipus gerçeği öğrenir. Aslında kendisi küçük bir bebekken ailesi tarafından öldürülmek istenmiş, bir çoban tarafından kurtarılıp başka bir krallığa götürülmüştür. Büyüdüğünde bilmeden öz babasını yolda öldürmüş ve babasının tacını alarak annesi Kraliçe Jocaste ile evlenmiştir. Nihayetinde böylesi dramatik ve günahkar bir olay büyük bir trajediye yol açar. Önce Kraliçe Jocaste kendini asarak canına kıyar, sonrasında Oedipus iğnelerle gözlerini kör ederek krallıktan ayrılıp kendine sürgün cezası verir. Oyunumuz bundan sonra gözleri dünyaya kör ama kadere karşı açık bir rahibin söylediği kehanetle gözleri dünyayı görse de kaderini değiştiremeyen bir kralın trajedisi haline döner. Oedipus sürgün hayatına giderken yanına kızları Antigon ve İsmene'yi de alır. Bunu hatırlatmamdaki maksat Sofokles'in başka bir oyunu olan Antigon oyununun varlığıdır. Daha sonra kanalda o oyunu da işlemek niyetinde olduğum için bu bilgiyi de vermiş olayım istedim. Gelelim bu mitik ve trajik karakter Oedipus'un psikoloji biliminde bir komplekse isminin verilmesine. Sigmund Freud psikoseksüel gelişim kuramını oluştururken bir takım sendromların varlığını ve anlamını mitolojik karakterlerden esinlenerek bulmuştur. İşte Oedipus kompleksi de bunlardan biridir. Freud'un psikoseksüel gelişim kuramı oral, anal, fallik, gizil ve genital dönemlerden oluşur. Adı geçen Oedipus kompleksi de bu dönemlerden fallik dönemin konusudur. beş ila altı yaşlarındaki erkek çocuk anne ile daha yakın bağlar kurarak ona daha fazla sahip olmak ister. Bununla birlikte baba karşı bir düşman olarak görülmeye başlar. Fakat gücün simgesi baba bir şekilde çocuğun kastrasyon yani iğdiş edilme korkusunu başlatır. Bu da zamanla gücü merkeze alan erkek çocuğunun babayı daha yakın tutarak onu daha fazla modellemesine ve sahip olma arzusunun anneden çekilerek karşı cinsten diğer kişilere kaymasını sağlar.
Sigmund Freud'un zaman içinde pek çok görüşü tartışmaya açılmış, kimi kabul edilmiş, kimileri ise başka fikirler geliştirilerek reddedilmiş olsa da onun psikoloji bilimine katkısı tartışılmaz. Bilinçaltı, bilinç dışı, savunma mekanizmaları ve çeşitli gelişim kuramları gibi pek çok kavramın ve dahi anlamının hayatımıza girmesine sebep olmuştur. Konu konuyu mu açıyor ne? Bence bölümü daha fazla dallandırıp budaklandırmadan Yunan tragedya yazarı Sofokles'e ait Kral Oidipus oyunundan bir alıntı ile bitirelim bu bölümü de. Ne dersiniz? İnsanın değiştiremeyeceği şeyleri bilmesi ne korkunç. Bu bilgi bir lanet gibi taşınır yüreğinde. Kaderin soğuk eli her nefes alışında hissedilir. Ne bir kaçış vardır ne de bir meydan okuma. Bildiklerin çabalarını boşa çıkarır. Ne yaparsan yap, yazgının çizdiği yoldan sapamazsın. Bilmek acı verir. Ama bu bilgiyle yaşamak daha büyük bir sınavdır. Başka bir Akıl Fikir Gezegeni bölümünde görüşünceye dek sağlıcakla kalın.